Bu yeri niye bulamadın?
Hı hı. Yo demem yani. Olabilir çünkü yeri o kadar da zor bir yerde değil.
Ben böyle zevk alıyorum kardeş. Yok. Ben öyle zevk alıyorum, anlıyor musun? Hani ben böyle yapmayı seviyorum ya.
Anladım.
Hani huyum kurusun, öyle bir huyum var.
Tabii sizin keyfinizin bileceği iş o.
Şimdi sen söyle bakalım, bu son kararın ne, böyle bir düşün bakalım bir uzun uzun.
Düşüneyim.
Yani yaşamak mı istersin? Yaşayıp zengin olup el altından bizde mi çalışmak istersin? Yoksa böyle kafana bir mermi yiyip de yani anladın sen.
Arkadaşlarımı satamam.
Arkadaşlarına satmayacaksın. O yeri satacaksın zaten.
O yeri sattıktan sonra da
O yeri satmam aynı zamanda arkadaşlarımı satması demek.
gayet rahat bir hayatın olacak. Hiç kimse bulaşamayacak sana.
Bu konuda size nasıl güvenebilirim?
Çünkü ben bu holdingden değilim ve şu an gayet rahat yaşıyorum Osman abi sayesinde.
Yani mesela o az önceki dediğim 25 kişiden bir de Cevdet işte.
Gelme şimdi.
Bak adam bizde hiçbir alakası yok. Ama adam krallar gibi yaşıyor. Her istediğini alıyor, biniyor. Altında lüks arabaları var.
Şöyle bir şey var. Hani ben gitmeden önce arkadaşlarımla hani nereye gideceğimi de söylüyorum. Hani sizin de mekanikte görüştüğümü de biliyorlar.
Tamam söylersin. Mekanikte geldin, görüştük, çıktın, gittin kardeş.
Yani onu bilmiyorum yani ama beni
Aynen.
Yani.
göremezlerse şüphelenecekleri kişi de sizsiniz sonuç olarak.
Belki de arabanı yatırıp gittin.
Ya yok şüphelensin kardeş. Siz kimsiniz de lan bana burada şey yapıyorsunuz böyle ya? Artistlik yapmaya çalışıyorsun hala. Kimsiniz oğlum siz?
Ben artistik yapmıyorum.
Yok yani 3-4 tane çapulcuya ben burada şey mi bırakacağım? Bir ben bakalım ben öyle bir tip var mı?
Beyler arkadan bir kova su getirin de şuna başlayak yavaştan ya.
Yok yok oraya gerek yok ya, ben direkt mermi yakarım abi. Uğraşmam ben öyle ya. Benim o kadar zamanım yok abi. Daha sırada bekleyen iki kişi daha var. Onlar da daha alacağım. Bu şehirde bana kim kelek yaparsa, kim arkamdan oynarsa hepsini ben tek tek alacağım buraya.
Hmm.
Ve o gücüm de var yani. Kardeş sana son 2 dakika. Düşün taşın, 2 dakika sonunda sadece bir soru soracağım. Evet mi hayır mı? Cevabın evetse sıkıntı yok.
Hayır.
Elini indirirsin. Hayır mı? Tam anlamadım. Hayır mı dedin?
Evet hayır dedim.
Bir dakika Osman Bey, bir dakika bir dakika.
Tamam da
Hayır bir saniye.
Ben size güzelce satış yapmıştım ama bunu yapmanız hiç uygun değil.
kardeş bizim satışa ihtiyacımız yok. Bizim zaten elemanlarımız var bize bunu satan.
Anladım. Ama sizin elemanınız size 200 dediyse ben size normal satış fiyatını da söyleyeyim isterseniz.
O tek eleman değil dostum. O tek eleman değil.
Size iki kat kâr etmiş neredeyse. Neyse.
O da gelecek buraya. Her şey ortaya dökülecek. Kimin ak kimin kara olduğu belli olacak. Karalar hani CK mezarlığına, aklar da yaşamaya devam edecek.
Allah'a şükür akız ama bilmiyorum tabii sizin tercihinizi.
Vallahi ben de.
Bak eğer o yeri verirsen rahat yaşayacaksın. Bizde de bir husumetin kalmayacak zaten. Böyle yaparak daha çok canını yakıyorsun. Sonuçta biz o yeri öğrenirsek arkadaşlarına da bir şey olmayacak, sana da.
Şöyle güzel bir açı alayım. Buyurun Özkan Bey.
Aldın mı abi?
Şimdi kardeş. Ya aslında çok gençsin biliyor musun? Yazık olacak sana be.
43 yaşındayım.
Ulan genç göstereyim de ha. Ulan ben bile 40 yaşındayım.
Adam bayağı iyi bakmış ya kendine.
Vallahi iyi bakmış ha.
Yani amcaya yazık olacak öyle diyelim.
Vallahi Özkan'cığım bu yerde aldığımız ilk kelle olmayacak be.
Yapacak bir şey yok patron. Bizim de hayatımız böyle yani.
Tamamdır. O zaman hayır mıydı kardeşim?
Doğru.
Tamamdır. Özkan elini ayağına bağlayın abi. Götürün bir dağa. Bu sıkın kafasına.
Dön arkanı.
Bu olay da burada kapansın.
Tamamdır. Bağla. Başına da çuval geçir. Telsiz melsiz de yok değil mi bunun üstünde baktınız?
Hayır hayır, el koyduk mekanikte.
Tamamdır.
Ondan sonra devlete başvuru yapın. Mezarlık için.
Tamamdır. Tamamdır.
Bu cebine falan bir karıştırın ya, belki üstünde bir şeyler vardır.
Arkadaşlar şöyle bir kanıt alırsanız.
Nereye bıraktın sen çuvalı, buradakini mi? Heh. Ondan
Bak bak
Şöyle bir kanıt
be.
şurada bak.
alırsanız hani
Tamam.
bir kanıt
Özkan Bey benim
Alın bunu.
alan adam alalım.
kamera çekim de elimde.
Tamamdır, çok iyi. Ona ihtiyacımız olacak GoPro'ya.
Aynen.
Ha bir de GoPro var değil mi?
Tamamdır, götürelim arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Tamamdır. İyi düşün. Johnson. İyi düşün. Johnson bir daha düşün.
Bence son anda doğru yolu bulacak gibi ya.
Yok yok, bu arkadaştan bir şey olmaz diye düşünüyorum.
İyi düşün Johnson sarsılmaz. İyi düşün.
Binin.
Çok kişi gelmesine gerek yok ya.
Bana yere bırakmadın Emre'ciğim.
Çok kişi hani o kadar da kalabalık görünmeye gerek
Kaydım kaydım mid kaydım.
Yalnız kamera bendeydi yani, biri şey
var mı? Evet evet.
Bir ara.
yapsa.
Bir arkadaş ya da siz gidin, biz Cevdet Bey'le
Diğer araç boş.
Cevdet Bey.
gelelim.
Cevdet Bey sizin GoPro hazır değil mi?
Tamam. Aynen.
Abi sen de gel istersen. Hadi bu şovu kaçırma.
Ben sürüyorum ya aracı.
Tamamdır.
Şerefi abiye bırakın ya.
Tamam bu arada benim de GoPro'm açık.
Bize benim arabayla.
Tamamdır.
Benimki hem net hem şey güzel.
Kalsın onlar.
Tamam tamam. Ne olur ne olmaz benimki de açık.
Daha son bir kararını sorarız. İşaret açıyorum ben bir daha. Şuraya gidelim.
Bence uğraşmayalım. Direkt mezarlığa gidelim ya.
<laughs>
Yok yok orası kötü.
Hadi beyler ilerleyin, öndekilere deyin de.
Sür daha. Sür daha. Sür daha.
Ne oluyor lan?
İsmi neydi bu arada adamın?
Johnson mı Manson mı öyle bir şey. Aynen bir işaret attık. En öndeki şeyi takip edin. Takip edin bizi.
Johnson'ın nasıl bilirdiniz?
<laughs> Black Market'li bilirdik.
Canını sevmeyen biri olarak bilirdik.
Devlet nasıl biri olarak bilecek acaba Johnson'ı?
Zaten yaşayacak kadar yaşamış ya. 43 yaşına gelmiş.
40-40.
Lan
Parayı da kazanmış, hayatını yaşamış.
Daha da yaşayacaktı ama yanlış yolu seçti be, ne yapalım?
Zaten daha da zengin olacaktı ama ne yapalım?
Ne yapalım?
Bak şu nehrin orada sıkalım kafasını nehrin orada.
Ne olacaktı yani? Win-win yani. Sen de kazan, biz de kazanalım.
Soldaki.
Win-win.
Aynen.
bura biraz şey ya.
Aa, soldaki nehir soldaki. Bak şurada bir ev var bak.
Bence
Şu nehire mi insek ya bu nehir?
Bura bence bura şey
daha fiyakalı.
Ha
ya.
Burası derin değil.
bak şurada bir ev var bak. Aa, bak burası.
Burası sığ değil, burası derin değil burası.
Ya kafasına sıkacağız zaten ya vermezse.
Aynen kafasına sıkacağız, bir şey olmaz.
Nereye gitti Osman abi git.
Bilmem dursak mı burada?
Bir telsizden konuşun bana söyle.
Tamam da takip ediyoruz.
Tam takip et şeyi. Takip et önünü.
Takip ediyoruz.
Burası uygun değildi.
Hayatını yaşayacaktı aslında ya.
Şunun çuvalını çıkarayım mı ya? Buna bir son şeyler soralım.
Ya çıkarma.
Çıkarayım mı? Ha tamam.
Orada çıkarır konuşuruz. Lan oğlum.
Allah. He, bunun gözler gözler.
He deprem. Deprem deprem. Şey zoom zoom.
Kafa 1 milyon.
<laughs> Oo bak burası çok iyi ya burası.
Oo, en sevdiğim yer biliyor musun? Burada Gazi abi ne kafa kesmişti hatırlıyor musun?
Benim de benim de. He.
Oğlum ben burada piknik yaptıydım lan.
Dur dur ineyim ben. Ben ineyim de. Be Gazi.
Evet yanımda.
Şu taşın
Versene bana.
Vereyim.
dibine gömeriz ya bak.
Tamam şöyle şuraya doğru yaslayın abi.
Tamam.
Abi bence tam şu nehire doğru ya.
Şuraya tam şuraya.
Nehri
Çuvalını da çıkarayım.
Arkadaşlar aminin sözünün üstüne söz söylemeyelim lütfen.
Bence yukarıya çıkalım. Şöyle yukarıdan aşağı atalım.
Yok yok.
Osman abi arabanın üstüne
Bunu
Tamam konuşabilir.
çıkabilir miyim? Güzel bir açı yakalayayım.
tamam sen çık abi. Bunun ağzı şeyi
Ellerimi de açabilir misiniz?
Ellerini açmayacağız.
açık mı?
Bizi açılır bak.
Açmayacağız elleri kalsın, bağlı kalsın.
Tamam, kapalı kalsın.
Şimdi kardeş ben sana olacakları söyleyeyim. Yani burada seni uçuracağız ahirete doğru.
Hı hı.
Ondan sonra senin cesedi alacağız. Kimsenin bulamayacağı bir yere gömeceğiz.
Hı hı.
Ondan sonra artık bilmiyorum. Öbür tarafta yeni bir sayfaya mı başlarsın? Başka bir yerde mi bir sayfaya başlarsın? Orası senin bileceğin iş.
Valla ahirette yeni bir sayfa şöyle yani burada da çok bir şeyimiz olmadığından dolayı yemeğimiz yani artık bu hayattan da bıktık sayılır.
Yani şimdi benim adetimdir. Son isteyeni sorarım. Son isteyen ne kardeş?
Bir isteğim yok.
Tamamdır. Son duanı ettin mi? İnançlı biri misin?
Allah'a şükür inançlıyız.
Tamamdır. Son duanı da et kardeş.
Allah Allah.
Giriyor musun? Yere gidiyor musun?
Son duanı et. Yani öbür tarafa şeye gitme.
Son bir ses söyleyebilir miyim?
Önümden çıksana ya.
He söyle kardeş.
O bilek değişmediği sürece kirpiğini bile göremeyeceksiniz.
Aynen.
Kardeş ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim amacım bileki bulmak değil kardeş. Ben böyle seviyorum, anlıyor musun?
Valla elemanların 7/24 arıyor ama.
Elemanlarımın şeyi başka, amacı başka. De sana burada zaten söylemeyeceğim. Yani ben zaten sana şöyle diyeyim bak, gitmeden önce ben sana bir kıyak yapayım mı?
Efendim?
Gitmeden diyorum ben sana bir kıyak yapayım mı?
Yok. İstemiyorum.
İyi, eyvallah.
Gazi abi.
Çekiyor mu şey Cevdet?
Abi ben de buradan çekiyorum.
Gazi abi bence bir ayağına falan ateş et. Belki vazgeçer. O acıyla.
Alın şunu.
Polis gelecek.
Alın şunu gidin başka bir yere atın.
Abi, abi nehre atayım mı?
Dereye ateş. Aa,
Uzak bir yere atın, uzak bir yere.
Bırak beni.
Hadi uzuyoruz buradan.
Hadi.
dur.
Gel bak.
Oh, iyi geldi be.
Adam parayı canına tercih etti.
Hı hı.
Ceset nerede?
Anlamadım.
Ceset nerede?
Onu götürdüler ya başka yere. Evet Özkan.